Kıymetli misafirler, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Geçtiğimiz haftalarda ifade ettiğimiz gibi Siyonist İsrail ateşkese rağmen Gazze'de saldırılarını sürdürüyor. Üstelik insani yardıma da ket vurmaktan çekinmemektedir. Artık bu mesele sadece bir savaş olmaktan çıkmıştır. İnsanlığın beka meselesi haline dönüşmüştür. İsrail yönetimi sadece Gazze'ye değil, insanlığın değerlerine de saldırılarda bulunmaktadır. Bugün görüyoruz ki İsrail yönetimi Kıbrıs'ta da yeni bir sayfa açma gayretine girmektedir. Yahudi sermayesinin Kıbrıs'ta taşınmaz mal ve arazi alımlarını hızlandırdığına dair bilgiler bu kirli planın bir habercisidir. Bu tablo bize şunu göstermektedir. Doğu Akdeniz'de yeni bir nüfus hattı kurma arzusunu göstermektedir İsrail. Şunu herkesin çok iyi bilmesi gerekir. Kıbrıs Türktür, Türk kalacaktır. Ve şunu herkes çok iyi bilmelidir ki Kıbrıs'ta Türk askerinin olmadığı bir senaryo sadece Kıbrıslı Türkler için değil, tüm bölge için bir felaket olur. Tarih defalarca göstermiştir. Türk askerinin olduğu yerde barış vardır, huzur vardır, güven vardır, istikrar vardır. Tüm bölge için Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin oradaki varlığı önemlidir, kıymetlidir, değerlidir ve bundan vazgeçmek mümkün değildir. Bu varlık sadece bir güvenlik tedbiri de değildir. Kıbrıs Türk halkının geleceğine vurulmuş bir mühürdür. Türk askerinin orada bulunması, Türkiye'nin orada bulunması. Aynı zamanda Doğu Akdeniz'in enerji dengesinin, soydaşlarımızın hakkının ve Türkiye'nin bölgedeki kararlılığının da teminatıdır Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bulunması. Bizler Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde doğru bildiğimiz yoldan şaşmayacağız.
Yine biz sayın liderimizin izinde Kıbrıs Türklerinin hakkını, hukukunu sonuna kadar koruyacağız. Değerli basın mensupları, son günlerde toplumumuzda kültürel yabancılaşmanın, kültürel çözülmenin farklı farklı örneklerini görüyoruz. Evet, son günlerde toplumumuzda Cadılar Bayramı adı altında yaygınlaştırılmak istenen bazı tuhaflıkları da görüyor ve bundan da büyük bir üzüntü duyuyoruz. otuz bir Ekim'de maske takıp yabancı kültürlerin ritüellerini sergileyen bazı çevreler, bu toprakların kültürünü, bu medeniyetin kültürünü, bu aziz milletin ruhunu tanımamaktadırlar. Cadılar Bayramı bizim kültürümüzün bir parçası değildir. Olmadı ve bundan sonra da olmamalıdır. Bizim bayramlarımızda karanlık değil, aydınlık, korku değil, umut, maske değil, samimiyet vardır, gerçeklik vardır. Binlerce yıllık medeniyetimizin temeli merhamet, yardımlaşma ve saygıdır. Elbette başka inançtaki insanlar kendi bayramlarını kutlayabilir. O bizi ilgilendirmez. Ama bizim rahatsızlığımız henüz aklı olgunlaşmamış gençlerimizin etki ajanları ve misyonerler eliyle kültürel olarak yozlaştır, yozlaştırılmak istenmeleridir. Bu millet geçmişinden güç alan, geleceğe umutla bakan bir millettir. Kültürünü kaybeden toplum, hepimiz biliyoruz ki kimliğini de kaybeder. Biz kimliğimizi, inancımızı, değerlerimizi sonuna kadar koruyacağız. Bu toprakların ruhunu ilelebet yaşatacağız ve Rabbimizden niyaz ediyoruz ki milletimizi, devletimizi Yüce Rabbimiz her türlü kazadan, beladan, kötülükten, musibetten muhafaza eylesin.
İlim Elazığ ile ilgili de bir konuyu değerlendirerek basın toplantımızı bitirmek istiyorum. Elazığ'da şap hastalığıyla mücadeledeki başarıdan ve Türkiye genelinde alınan önlemlerden de bahsetmek istiyorum. Sayın basın mensupları ve ekranları başında bizleri izleyen çok kıymetli hemşehrilerim, kıymetli yetiştiricilerimiz. Bugün burada Elazığ'ımızın hem de ülkemizin en önemli üretim alanlarından biri olan hayvancılığımız, koru-, hayvancılığımızı koruma konusunda büyük bir başarıyı paylaşmak için buradayız. Konu hepimizin yakından bildiği gibi son süreçlerde ülkemizde yaşanan şap hastalığıyla mücadele konusu. Şap hastalığı çift tırnaklı hayvanlarda görülen bulaşıcı ve ekonomik kayıplara yol açan bir virüs hastalığıdır. Virüsün yedi farklı tipi bulunmakta. Bu da mücadeleyi biraz güçleştirmektedir. Bu sebeple erken tanı, aşılama ve karantina tedbirleri hayati öneme haizdir. iki bin yirmi beş yılında İran ve Irak'ta görülen S A T bir tipi virüs ülkemiz hayvancılığında da bir tehlike arz etmiştir. Ancak Tarım ve Orman Bakanlığımız ile Şap Enstitümüz hızlı bir aksiyon alarak harekete geçmiş, tip belirlenmiş ve aşı üretimine derhal başlanmıştır. Elazığ'da beş ayrı bölgede karantina uygulanmıştır. yüz kırk altı bin altı yüz baş hayvandan yüz otuz dört bin altı yüz yetmiş bir baş hayvan aşılanmıştır. Bu da yüzde doksan iki virgül altılık bir başarı demektir. Bu da önemli bir başarıdır. Kalan yüzde sekizlik kısım yaklaşık az sayıdaki hayvanın bir ay altı yavrular ve ileri gebelikteki hayvanlar olmasındandır. Bu oran sadece bir veterinerlik başarısı değildir. Kurumlarımızın koordinasyonunun, yetiştiricilerimizin duyarlılığının ve devletimizin güçlü organizasyon kabiliyetinin somut bir göstergesidir.
Vatandaşlarımıza çağrımız, hemşehrilerimize çağrımız şudur. Şap hastalığıyla mücadele sadece tabii ki kurumlarla değil, hepimizin ortak sorumluluğundadır. Bu yüzden yetiştiricilerimizden istirhamımız ve talebimiz şudur. Hayvanlarınızda olağan dışı bir belirti gördüğünüzde vakit kaybetmeden Tarım ve Orman Müdürlüklerimize mutlaka bildirimde bulunun. İlkbahar ve sonbahar aşı kampanyalarını kesinlikle aksatmayın. Unutmayın, bir ihmal bir köyü, bir gecikme bir bölgeyi olumsuz yönde etkileyebilir. Bizler biliyoruz ki güçlü ekonomi güçlü üretimle başlar. Güçlü üretim de sağlıklı hayvan varlığıyla mümkün olabilir. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Tarım ve Orman Bakanlığımız ülke genelinde aşı üretim kapasitesini arttırmış, erken uyarı sistemlerini güçlendirmiş, kriz yönetim merkezlerini de devreye almıştır. Bugün Türkiye şap hastalığını kontrol altına alan sayılı ülkelerden birisidir. Son söz olarak Elazığ bu süreçte örnek bir mücadele modeli ortaya koymuştur. Bu başarıda emeği geçen başta valimize, valiliğimize, İl Tarım Müdürlüğümüze, veterinerlerimize ve tüm yetiştiricilerimize teşekkür ediyorum. Bu mücadele sadece bir hastalıkla değil, emekle, üretimle ve alın teriyle verilmiş bir mücadeledir. Allah'ın izniyle, devletimizin kararlılığıyla, milletimizin bilinçli desteğiyle ne üreticimiz ne de ülkemizin hayvancılığını salgınlara teslim etmeyeceğiz. Bu yönde bugün de yarın da çalışmaya devam edeceğiz diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Belki soru sorabilir miyiz?
Buyurun.
Bu çizdiğiniz projeksiyon kapsamında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kıbrıs'taki varlığı yeterli mi? Sizce arttırılması gerekli mi bu anlattığınızlar kapsamında?
Türkiye gereken her türlü tedbiri dün nasıl aldıysa bundan sonra da ihtiyaç duyduğu an her türlü aksiyonu ve tedbiri alır. Bundan yana hiçbir sıkıntımız ve çekincemiz olmaz. Peki, teşekkür ediyorum. Peki, teşekkür ediyorum.